Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu sefer hikayemizin ismi Parayı veren Düdüğü Çalar. Emre, hazır mısın?
Hı hı.
Evet. Hoca almış karısından istekler listesini, bir kez daha kontrol etmiş para kesesini, yola düşmüş pazara gitmek için. Çocukları görmüş ağacın dibinde sarmaş dolaş oynuyorlarmış. Belli değil kimin eli kimin cebinde. Çocuklardan biri çağırmış. Eşekten in de aramıza katıl hoca, oyna bizimle demiş. Olma çocuklar demiş. Karımın istekleri var. Akşam alıp getirmeliyim. Varsa sizin de isteğinizi söyleyin getireyim demiş. Var demiş biri. Düdük isterim düdük demiş. Büyük olması da gerekmez. Küçücük olsun yeter demiş. Ben de isterim demiş. Hemen gelsin. Soğumadan terim demiş. O da o da derken herkes eklemiş listeye. Çocuklardan biri durdurmuş hocayı giderek. Cebindeki parayı sayarak. Al hoca demiş. Bu düdüğün parası. İyisinden isterim. Geniş olsun deliklerin arası. Pazar dönüşü sarma çocuklar hocanın etrafını. Hoca heybeden bir düdük çıkarmış. Parayı veren çocuğa uzatmış. Ötekilerin tepesi atmış. Bağırmışlar hep bir ağızdan. Hani bizim düdük? Beklerken düşüdük. Hani bizim düdük? Beklerken üşüdük demiş. Hoca düdüğü verdi çocuğun. Sıvazlamış başını. Kaldırmış kaşını. Çocuklar demiş. İçinizde düdüğün parasını veren bir tek bu arkadaşınızdı. Parayı veren düdüğü çalar. Bedava isteyen de avucunu yalar demiş. <laughs> Evet, bu masalımız da burada bitti. Sıra Eymen'in yorumlarını merak ediyorum. Acaba Eymen bundan ne çıkaracak bakalım. Evet Eymen. Şimdi bize bunu anlat bakayım.
Tamam, neyini anlatayım?
Yani ne anladın sen?
Şey anladım. Nasreddin Hoca'nın şeyini şu ya da şey. Hmm, şeyini anladım. Kırmızının şeyini anladım. Çocuğunun şeyini anladım. Kafasını ve gözünün içine bir şey yap, yapmış gibi. Yani saçlarını boyamış ama gözlerinin içine şey yapmış. Ovucuk ovucuk.
Başka ne anladın? O orada bir düdük, sanki düdük geçiyor Eymen. Düdük acaba nerede geçiyor? Niye düdük?
Çünkü düdükü onlara vermek için.
Ya herkes düdük almış mı yani hoca?
Bilmiyorum ki.
Evet arkadaşlar. Eymen de bu hikayeyi <laughs> ben yorumladı. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Eymen bay bay. Bay bay yap. Ah Eymen bay bay yap diyorsun.
Bay bay.